Hocam peki kurbanlık seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi neler kurban edilir ve hangi özelliklerde olması lazım? Bunu bizatihi Peygamberimiz bildirmiş.
Eyvallah.
Neler kurban edilir? Önce insan kurban edeceği hayvanın en birinci özelliği nedir? Belli bir yaş, yani 4 cins hayvandan olacak veya bunu 3 cins, 3 diyelim.
Eyvallah.
Çünkü davar cinsi ki o koyun, keçi, sığır cinsi manda sığır ve bir de deve şey olarak.
Evet. Evet. Evet.
Ama bunların belirli bir yaşı aşmış olmaları gerekiyor. Ve bunu da Peygamberimiz ifade ediyor. Tabi Resulullah'tan gelen rivayetlerde müsin, müsinne gibi ifadeler kullanılıyor.
Evet.
Onun açıklamalarında belli bir yaşı geçen, ki bu yaş koyun ve keçi cinsinden bir yaş.
Bir yaş.
Sığır cinsinden 2 yaş. Deve cinsinden de 5 yaş.
Eyvallah.
Bunları doldurmuş olacak. Tabi bu yaş bizim eski kullanılan kameri takvime göre, yani senenin 355 gün hesabıyla olacak.
Eyvallah.
Yalnız koyunla ilgili olarak şöyle bir ayrıntı var. Eğer 6 ay geçmişse ve anası ile aynı seviyeye gelmişse böyle görünüş olarak o da kurban edilebilir. Bu koyunla ilgili sadece. Onun dışındakiler yok. Mesela birisi Peygamber Efendimiz'den birisi kurban kesme vaktinden önce kesmiş ve bu ve Peygamberimize gelip söylüyor. O da diyor ki olmadı diyor, yani vakti gelecekti. Peki benim diyor bir oğlaktan başka bir şey yok. Ama o diyor anası gibi iri. Sadece sana mahsus olmak üzere onu kes.
Hı.
Yani kayıt koyuyor. Ha, bu bize şunu gösteriyor. Koyundan başka bir yaşını doldurmamış küçükbaş hayvanlar kesilemez.
Eyvallah.
Bir yaşını doldurmamışsa. Şimdi zamanımızda mesela kurban pazarlarına görüyoruz. Maşallah tank gibi danalar. 1 ton diyor, 1,5 ton diyor. Yani eskiden öyle değildi. Şimdi 1,5 yaşında fakat 800 kilo ağırlığında.
Evet.
Şimdi bu da olmaz mı? Bizim bu kurallara göre olmuyor işte. Ha, bunu koyuna benzeterek caiz diyen hocalar olabilir. Ama benim bildiğim ve şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği fetva diyelim, 2 yaşını doldurmamış olan dana türünden olan hayvanların ve 1 yaşını doldurmayan keçi türünden olan hayvanların ve 6 ay geçmiş olup da iri olanlar dışında 1 yaşını doldurmamış olan koyunların kurban edilmesi caiz değildir. Bu Yaş olarak. Bir de sağlam olacak hayvan.
Eyvallah.
Yani onun piyasa değerini düşürecek kusurları olmayacak. Ki bunları da Peygamber Efendimiz söylemiş. Mesela işte kulağı kesik olmayacak, gözün biri veya ikisi kör olmayacak, dişlerinin yarısından fazlası efendim dökülmüş olmayacak, gözün biri veya ikisi dedik kör olmayacak. Doğuştan boynuzu kökten kırılmış olmayacak. Ne vardı bir de? Yani memelerinin, dişi hayvanların memelerinin başları kopmuş olmayacak. Ve bir de kesileceği yere kadar gidemeyecek şekilde zayıf, halsiz olmayacak.
Hocam bu gebe olmasıyla ilgili bir detay
Yok. Ancak şu var. Eğer gebe hayvan kurban edilirse fıkhi açıdan şey yok. Yani problem yok ama o yavrunun da kesilmesi gerekiyor.
yani geçerlidir yani. Kesilmesi.
Tabii canlıysa.
Eyvallah.
Ama şey olarak hani bir ekonomik yerini dikkate aldığımızda ha bizim <laughs> şeylerde fıkıh kitaplarında küçükbaş hayvanların erkeği mesela koç. Ama sığırların dişisi makbuldür der.
Eyvallah.
Ama bugünkü şartlarda biz bunu böyle demiyoruz. Zaten o ayet hadise de dayanmıyor.
Bir tavsiye niteliğinde.
Tavsiye, dişilerin eti daha lezzetli oluyor belki ondan da olabilir. Ama bugün dişiler üretimi sağlayan analardır.
Evet.
Dolayısıyla öyle dişi kesme yerine erkek kesmeyi tavsiye ediyoruz.
Eyvallah hocam. Ağzınıza sağlık.